Selamlar arkadaşlar, yirmi yedi Kasım şok aktüel ürünlerinde neler var gelin birlikte bakalım. İlk sırada Lia Salamura siyah zeytin var. beş yüz gram seksen dokuz lira doksan kuruş cam şişede. Mis yoğurt üç kilogram doksan sekiz lira. Finish Power bulaşık makinesi tableti ellili iki yüz kırk sekiz lira. Mis tuzlu tereyağı beş yüz gram yüz otuz üç lira. Vatan haşlanmış nohut, barbunya, kuru fasulye çeşitleri sekiz yüz gram yirmi beş lira doksan kuruş adet fiyatları. Nivea Soft bakım kremi iki yüz milim yetmiş altı lira doksan kuruş. Duru duş jeli, lavanta bahçesi ve deniz esintisi çeşitleri dört yüz elli milim elli beş lira yetmiş beş kuruş. Mis tam yağlı toz peyniri bir buçuk kilogramlık iki yüz altmış dokuz lira. Bal parmak çiçek balı üç yüz elli gram yüz kırk dokuz lira. Arkadaşlar indirim notu kanalımızda bütün marketlerin resmi güncel kataloglarını paylaşıyorum. Abone olup beğenebilirsiniz. Molfix bebek bezi çeşitleri üç yüz dokuz lira adet fiyatları. Mis yarım yağlı taze peynir dört yüz elli gram yetmiş beş lira doksan kuruş. Mis bakraç süt bir litre otuz bir lira elli kuruş. Lio kırma yeşil zeytin dört yüz gram cam şişede elli dokuz lira elli kuruş. Pantene şampuan çeşitleri üç yüz elli milim seksen beş lira. Ülker Hobi krem çikolata üç yüz elli gram elli dört lira doksan kuruş. Nivea kadın ve erkek deodorant çeşitleri yetmiş beş milim yetmiş dokuz lira. Banvit piliç salam sekiz yüz elli gram elli yedi lira elli kuruş. Pınar tam yağlı süzme peynir yirmi beş T L ve üzeri alışverişlerinizde geçerli beş yüz gram yetmiş lira. yirmi beş T L ve üzeri alışverişlerinizde Kahve Dünyası sıcak çikolata ve salep çeşitleri dört yüz gram adet fiyatı seksen beş lira. Nescafe ikisi bir arada ve üçü bir arada çeşitleriyle kırk beş lira yirmi beş T L ve üzeri alışverişlerinizde geçerli. Nivea canlandırıcı yüz yıkama köpüğü yüz elli milim kırk dokuz lira kırk beş kuruş. Deren demlik poşet çay yüzlü üç yüz yirmi gram elli dokuz lira doksan kuruş. Cif sprey ultra hız banyo ve mutfak çeşitleri bir kilogramlık adet fiyatları altmış altı lira doksan kuruş. Evet arkadaşlar, yirmi yedi Kasım şok aktüel ürünlerini birlikte inceledik. Bir dahaki videoya kadar hoşça kalın.